Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün halka Selahattin Demirtaş serbest bırakılsın bırakılmasın mı diye sorular yönelteceğiz. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. İyi seyirler. Abi Selahattin Demirtaş sizce serbest bırakılmalı mı?
Neden içeride tutuldu kim biliyor şu an yani? Neyden tutuluyor? Neyden yani? Yani resmen siyasi bir tutukludur yani, başka hiçbir şey de değil. O kadar yani.
Bırakılması lazım diyorsun.
Bırakılması lazım tabii. Bedavaya tutuyorlar insanı, garibanı. Yani bu ülkede adalet nasıl işliyor bilmiyorum ama bedava. Türkiye, ben kendim pazarcı esnafıyım. Adam ev içer geliyor, hırsızlık yapıyor. Gözümüzün önünde biz zabıtaya teslim ediyoruz, polise teslim ediyoruz. Bizden önce karakoldan çıkıyor. Bu nasıl Türkiye geliyor akla? Yani Allah'a havale edilmesi lazım. Başka da hiçbir şey demiyorum. Bedavaya tutuyorlar içeride.
Allah sağ ol abi. Abi Selahattin Demirtaş serbest bırakılmalı mı sizce?
Valla ben o konulara pek girmiyorum be.
Bırakılsın ya da bırakılmasın diyorsun.
Yok, ben onlara hiç yorum da yapmıyorum.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Selahattin Demirtaş serbest bırakılsın mı bırakılmasın mı?
Teröristi niye serbest bırakacaksın? Onun sonuna kadar içeride kalması lazım. Kaç kişinin kanına girdi? Hani diyordu ya Abdullah Öcalan'ın heykelini dikecektik. Şimdi diksin bakalım içeride dikebiliyor mu? Onu zaten çıkartırsalar bu devlete çok büyük ayıbı olur devletin. Başka sorun var mı?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sizce Selahattin Demirtaş serbest bırakılsın mı bırakılmasın mı?
Bırakılsın.
Teşekkür ederim sağ olun.
Rica ederim.
Selahattin Demirtaş serbest bırakılsın mı bırakılmasın mı?
Vallahi bence bırakılmaz.
Bırakılmasın. Neden abi diyelim?
Evet. Nedense öyle gerekiyor yani. Söyleyecek bir şeyim yok.
Selahattin Demirtaş sizce serbest bırakılsın mı bırakılmasın mı?
Bırakılsın. Bence serbest kalması lazım.
Sizce Selahattin Demirtaş serbest bırakılsın mı bırakılmasın mı?
Bırakılsın ya. Bırakılsın diyorum.
Neden bırakılsın diyoruz?
Abi adam haksız yere şu an hapiste. Yani bir suçu yok. Bence boşuna şu an hapiste. Dediğim gibi. Bırakılsın bence.
Teşekkür ederim sağ olun.
Rica ederim, sağ olun.
Bırakılmasın abi. Niye bırakılsın ki?
Gündem o olduğu için bir soruyoruz.
Ha, gündem Selahattin Demirtaş'mış abi. Bırakılmasın serbest merbest.
Serbest bırakılmasın diyor.
Aynen.
Teşekkür ederim sağ olun.
Ben paylaşın bunu.
Demirtaş sizce serbest kalmalı mı?
Ya Selahattin Demirtaş benim dünyamdır. Sen ne diyorsun ya? Boşu boşuna tutuluyor adam ya. Hakimle savcılar niye habire değişiyorlar? Niye adamı bırakmıyorlar? Adamın bir suçu nedir? Günahı nedir? Biz de bilelim yani bir suçu, bir günahı ne varsa biz de bilelim yani. Öyle değil mi yani? Biz siyasi rehinidir. Başka bir şey değildir.
Sizce abi bırakılmalı mı abi?
Bence aynen. Doğrudur.
Neden abi peki abi diyelim?
Adamın bir suçu yok. Suçu olsa, ne suçla yargılandığını bilse amenna. Ama adamın hiçbir suçu olmadığından adam 4 senedir içeride.
Teşekkür ettim abi, sağ ol.
Ben de teşekkür ederim.
Sizce Selahattin Demirtaş serbest bırakılsın mı bırakılmasın mı abi?
Suçlular kimse, onu adalet bilir, bırakılmasın. Suçlu değilse bırakılsın yani.
Abi sizce Selahattin Demirtaş serbest bırakılmalı mı bırakılmamalı mı?
Bırakılmamalı, bırakılmamalı. Bırakılmaması. Bırakılmasını istemiyoruz biz, bırakılmamalı. Çünkü PKK var. Bu önce insanların kanına girdi, şehitlerimizi verdi. Biz bunları nasıl hesabını vereceğiz? Nasıl bırakılsın? Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz abi. Demirtaş serbest bırakılsın bırakılmasın mı?